Bir dakika.
Kalkabileceğiz mi?
Evet, şimdi bunları bize, yani biz az önce bandı da seyrederken 60 saniyelik arada da çok şey, <laughs> bayağı bir şey öğrendik. Şimdi bize anlatır mısınız Ayhan Beyciğim?
Tabii.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne bunlar?
Şimdi Osman Bey ilk önce benim orada bir komşum, bir tanıdığım. Dolayısıyla da bacaklarında varis vardı ve hastaneye yattı. Acilen kilo vermesi gerektiği söyleniyor. Ve veremiyor. Birçok diyet deniyor, vazgeçiyor sonra ama muhtemelendir ki rahatsızlığından dolayı artık gerekliliğine emin oldu. Dolayısıyla da oturdum ona bir çay hazırladım. Bu çayı içmeye başladıktan sonra hızla kilo vermeye başladı. Sonra birçok insan daha aynı çayı isteyip bundan görüp istemeye başladılar ve bugüne kadar bu çayı içip de kilo vermeyen de çok nadir insan ben görmedim.
Yapacak mısınız şimdi bize çayı?
200-250 kişi yaparız tabii hemen.
Biz ya getirmediniz bize.
Getirdik burada.
Bu arada Osman Bey'i ben tanıyorum.
Ha, kilo veren Osman Bey'e.
Evet, kendisi bir
Ben de eski Caddebostanlı olduğum için kim olduğunu biliyorum yani.
Doğru.
büyük bir kafede çalışıyor. Dolayısıyla elinin altında hamur işleri her dakika, her dakika şeker işleri, baklava hiç
Bak.
Reklama girmesin diye söylemiyoruz.
eksik olmuyor. Evet.
He.
Çok ünlü bir yerde yani.
Orada. Dolayısıyla da çok zor ama verdirdik, iyi de gidiyor.
Peki bu çayı içerken baklavayı da böreği de falan yemiş mi?
İştah kapıyor zaten. En büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Yani bunu içtiğiniz zaman yemek yiyemiyorsunuz.
İnsan getirmez mi gelirken bir şişe ya?
Var burada.
Nerede?
Burada hemen yapar veririz.
Hadi yapalım.
Peki. Yalnız burada iki tane küçük şey var.
Senin ihtiyacın mı var?
Bulunsun.
<laughs>
Yaza yaklaşıyoruz tedbir amaçlı.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bulun.
Sakın ha. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle, burada iki tane önemli husus var. Sağ olsun Show TV bu haberi yayınladıktan sonra bazı bitkilerde azalmalar var. Dolayısıyla yeni çıkıyor, yeni sezonu. Az bulunabiliyor ya da hiç bulunamayabiliyor. Bir takım kötü niyetli insanlar bunların yerine özellikle bir bitki var, barut ağacı kabuğu. Başka başka kabuklar satıyorlarmış. Bununla ilgili çok mail alıyorum ben. Dolayısıyla onu bir gösterelim eğer istiyorsanız. Özellikle barut ağacı burada çok önemli bu çay formülünün içerisinde.
Tabii ki barut ağacı.
Dışı gördüğünüz gibi çok ince bir kabuk. İç tarafı kızıl, kırmızıya yakın.
Evet, tarçın gibi aşağı yukarı.
Tarçına benziyor ama tarçın çok demeyelim. Tarçın da satıyorlarmış insanlara. Barut ağacı kabuğu gibi Karadeniz'de özellikle
Karadeniz'de değil mi?
Ha.
yetişen kızıl ağaç diye de siyah siyah meyveleri olan bir ağaç. Dünyadaki en güvenli bağırsak çalıştırıcılardan bir tanesi. Bunun yerine alternatif yumuşatıyor.
Niye yapıyor bağırsakları?
Sadece yumuşatıyor. İshal yapmıyor.
Ha.
Yumuşatıyor. Tuvalete kolay çıkmanızı sağlıyor.
Anladım.
O da misal yapmıyor diyor.
Evet. <laughs> Genellikle bu tür formüllerin içerisinde sinameki kullanıldığı için özellikle onu
Evet, o